Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ikizkenar yamuk videomuza devam edeceğiz. Hemen bakalım örneğimize. A B C D ikizkenar yamuk, alt taban üst tabana paralel, A D ile B C birbirine eşit, D C altı, A B on santimetre. Bize yamuğun yüksekliği soruluyor. Şimdi ne yapacağım? Gençler, C'den tabana dikme indiriyorum. Aynı şekilde de D'den tabana dikme indiriyorum. Tabii ki dik işaretlerini koymam lazım. Evet. Buraya K, buraya L diyeceğim. Biliyorsunuz ki D C altı ise K L de altı. Ne yapıyorduk? ondan altıyı çıkarıyorum dört. dördü ikiye bölüyorum. iki buldum. Hem L B iki hem A K ne oluyordu? Birbirine eşit olduğu için iki olmak zorunda. Peki ben yamuğun yüksekliğini nasıl bulacağım? Bakın C L bizim yamuğumuzun yüksekliği. Ben buraya H diyeceğim. D K da yamuğun yüksekliği. Yani ben C L'yi bulursam D K'ya eşit olacak ve yamuğun yüksekliğini zaten bulmuş olacağım. Peki nasıl? Gençler burada bir öklit var. Nasıl yani? Çizeyim size ayrı. Bakın. Burası C açısı. doksan derece, dikkat edelim. A ve B. Şimdi bu dikme C L. C L uzunluğu. L ile B arası iki. A ile L arası dikkat edin sekiz. Ben C L uzunluğuna ne dedim? H. Öklit'te H'ın karesi sekiz çarpı iki demek. H kare on altı demek. H buradan ne çıkar? dört. Bu yamuğun yüksekliği kaç santimetreymiş? dört santimetre. Bu kadar. Devam edelim. A B C D ikizkenar yamuk. Tamam. Alt taban üst tabana paralel. C E dik A B. Tamam. A C dik C B görünüyor. A E dokuz, D C de sekiz ise bize C E'yi soruyor. Yine hiç stres yapmamıza gerek yok. Şöyle yapacağım gençler. C'den E'ye dikme indirilmiş ya. Ben D'den A B'ye dikme indiriyorum. Buraya K diyeceğim. Şimdi D C sekiz ise K E de sekizdir. E, A E'ye dokuz demişlerdi. Buraya kaç kalır? bir. A K bir ise şekil ikizkenar yamuk olduğu için E B de nedir? birdir. Bana C E uzunluğu soru-, soruluyor. Yine bakın burada öklit var. Çünkü dikten dik inilmiş. Şuraya dikkat edin. Bakın dik inilen yer önemli burada. Öklit uygularken. H kare eşittir. Burası tamamen dokuz olduğunu unutmayın. dokuz çarpı bir. Yani h kare dokuz demek. dokuz kimin karesi? üçün. C E uzunluğu kaç santimetreymiş? Kaç birimmiş? üç birimmiş. Devam edelim. <clears throat> Evet, A B C D ikizkenar yamuk. Alt taban üst tabana paralel görüyoruz. A E altı, C E iki kök üç birim. Bize D C'yi soruyor. Stres olmamıza gerek yok. Şimdi gençler, şöyle bu şekilde baktığımızda C'den dikkat edelim. Karşıya A B'ye dikme indirilmiş değil mi? O zaman dikten dik inince biz ne yapıyorduk? Öklit. Ben şuraya x diyeceğim. iki kök üçün karesi, iki kök üçün karesi altı çarpı neye eşit? X'e. iki kök üçün karesi iki kere iki dört, dört kere üç on iki demek. Her iki tarafı altıya bölelim. X dediğim uzunluğu ne buldum? iki buldum. Beni şimdi dikkatli takip edin. D'den de karşıya dikme indireceğim. Buraya K diyorum. Şimdi şekil ikizkenar yamuk olduğu için E B'yi biz az önce iki bulduk. A K'da ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Fakat soruda A E'nin altı olduğu verilmişti. O zaman buraya kaç kalır? dört kalır. K E dört ise karşıdaki D C de kaç birimdir? dört birimdir. Devam edelim. A B C D ikizkenar yamuk. Yine alt taban üst tabana paralel. A D kenarı ile B C kenarı eşit. otuz derece kırk beş derece hepsini görüyoruz. A C on iki santimetreymiş. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Hiç stres olmamıza gerek yok. Ben yine C'den karşı A B'ye kenarına bir dikme indireceğim. Tamam. Şimdi gençler otuz derece doksan derece buraya kaç kalır? otuz, doksan, yüz yirmi yaptı. yüz seksenden yüz yirmi çıkarınca altmış derece kalır. Dikkatli incelersek otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı nedir? altıdır. altmışın karşısı yani buraya A K diyelim. altmışın karşısı da otuzun karşısının ne katıdır? Kök üç katıdır. Tamam. Peki e, şu açı kırk beş derece mi A açısı? E, şekil ikizkenar yamuk olduğuna göre bu açı da kırk beş derece olmak zorunda. Bakın A açısı kırk beş ise ikizkenar yamuk olduğu için B açısı da kırk beş. E, buraya baktığımda doksan, kırk beş bu açı kaç yaptı?
kırk beş derece mi yaptı? Yani burada ikizkenar bir dik üçgen mi var? C, C K kenarı altı ise gençler K B kenarı da o zaman ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. Bana yalnız karşıdaki x'i soruyor. Bakın ne yapacağım yine? Şöyle yapacağım. D'den karşıya dikme indireceğim. Hep yaptığım şey. Şimdi buraya da L diyorum. K B ile şekil ikizkenar yamuk olduğu için K B ile A L birbirine eşit. Yani burası da ne? altı. Yalnız az önce ben A K'yı tamamen altı kök üç bulmuştum. Bana x soruluyor. Ne yapacağım? Bu kısmında altı ise x demek altı kök üç eksi nedir? altı demek. Bakın bu kısmını altı buldum. Tekrar ediyorum şu kısmını. E buranın tamamı şuraya kadar altı kök üçtü. Bana x lazım. E, L K arasıyla x birbirine eşit. Ben L K'yı bulursam yani x'i bulmuş olacağım. Ne yaptık? altı kök üçten altıyı çıkararak buradaki x'i hesap ettik. Devam edelim. Sorumuzdan önce bir kuralımız var. Ona bakalım. A B C D ikizkenar yamuk ise diyor bize. Gençler A C köşegeni ile B D köşegeni eşittir. Bunu ilk videomuzda söylemiştik ikizkenar yamukla ilgili. O zaman şuralara dikkat edelim. A E ile E B birbirine eşit ki burada ikizkenar üçgen çıktı görüyorsunuz. A E B ikizkenar üçgen. D E ile de E C birbirine eşit. Bu da ikizkenar üçgen çıktı. D E C. Ve şuna dikkat edelim, bu da önemli. A E D üçgeni yani burası taradığım yer ile B E C üçgeni eş üçgenler. Bunu kitaplarda daha önce de söylemiştim. Eş olarak şöyle gösteriyorlar. Başka kitaplarda, tamam. Şimdi sorularımıza geçelim çözmeye. A B C D ikizkenar yamuk. Tamam. Alt taban üst tabana paralel. Diklikler verilmiş. A C ile B D zaten köşegen. D C burası altı birim görüyoruz. E K altı birim. E F dört birim. Bize A C uzunluğu soruluyor. Şimdi gençler alt taban üst tabana paralel olduğu için burası doksan sa burası da ne? doksan derece. Ve biz şunu biliyoruz. D E C ikizkenar yamuk. Pardon, <laughs> ikizkenar üçgen. Gençler. D E C ikizkenar üçgen. Şekil ikizkenar yamuk olduğunda buralar neydi? Birbirine eşitti. Az önceki kuralımızda görmüştük. İkizkenar üçgende E F dikme taban altı ise nasıl bölecek burayı? üç üç bölecek. Bakın D E C ikizkenar üçgen çıktı. E burası da dik çıktı. Paralellikten dolayı doksan derece buldum. Yani E F dik çıktı. İkizkenar üçgende yükseklik tabanı eşit böler. Ne üçgenimiz vardı bizim? üç, dört, beş üçgenimiz vardı. Biz A C'nin bir kısmı olan E C'yi beş olarak bulduk. Tamam. E C'yi ne bulduk? beş olarak bulduk. Şimdi beni dikkatli takip edin. Ben buraya noktalı açı diyeceğim. Alt tabanla üst taban birbirine paralel olduğu için bakın Z kuralından dolayı burası da noktalı açı olacak. Burada doksan derece var. Burası tırnaklı açı, noktalı açı doksan derece. E burası da mecburen tırnaklı açı olacak. Ben şimdi A E'yi bulursam A C'yi bulmam kolay. Benzerlik yapacağım burada. Hangi üçgenler arasında? A, K, E üçgeni ile gençler C, F, E üçgeni arasında benzerlik yapacağım. Şimdi burada doksanın karşısı ne? X. Diğer üçgende doksanın karşısı beş. Noktalı açının karşısı altı. Diğer üçgende noktalı açının karşısı ne? dört. Yapalım işlemimizi. Bir sadeleştirme yapayım. ikiye böldüm. ikiye böldüm. iki kere x, iki x, beş kere üç, on beş. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x buradan on beş bölü iki çıkar. Yani burayı da bulduk mu? Bulduk. Bana yalnız A E değil A C soruluyor. A C ne demek? on beş bölü iki artı beşten karşımıza iki kere beş on. on ile on beşi topladık. Cevabımız yirmi beş bölü iki olarak bulunur. Devam edelim. A B C D ikizkenar yamuk. Alt taban üst tabana paralel. E F dik A B görüyoruz. A C köşegen, B D köşegen. A B on altıymış. E B on. Bize E F'yi soruyor. Şimdi gençler ne demiştik? İkizkenar yamukta A C köşegen, D B köşegen. O zaman buradaki A E B üçgeni nasıl bir üçgen oluyordu? İkizkenar üçgen. Burası on sa burası da on. Peki ikizkenar üçgende dikme aynı zamanda yükseklik değil mi? Yükseklik tavanı eşit böler. sekize sekiz böler. Bana E F soruluyor. E burada hangi özel üçgenim var? Hangi özel dik üçgenim var? altı, sekiz, on. E F'yi ne bulduk? altı birim olarak bakın ne kadar kolay bulduk. Bilgiden yararlanarak. Devam edelim.
A B C D ikizkenar yamuk, alt taban üst tabana paralel, A C ile B D köşegen görünüyor. Şurada A E F açısıyla F E B açılarının eşit olduğu verilmiş. Zaten tırnak tırnak şeklinde gösterilmiş. on iki, dokuz, altı soru şeklinin üstünde yazıyor. Bize A C uzunluğu soruluyor. Şimdi gençler şekil ikizkenar yamuksa A E ile E B birbirine neydi? Eşitti. Bakıyorum burada ikizkenar üçgen var. E F açı ortay. İkizkenar üçgende E F açı ortaysa aynı zamanda da yüksekliktir ve aynı zamanda da kenar ortaydır. Yani tabanı eşit böler. on ikiye on iki. Peki şöyle yapabilir miyiz şimdi? Ee, burada burası da doksan derece sonuçta. Özel üçgenlerimden ne vardı? üç, dört, beş vardı. Bakıyorum. Burası gençler on iki, dördün üç katı. dokuz, üçün üç katı. O zaman A E uzunluğu da burada dik üçgende. Pisagor yapmaktansa böyle yapmayı tercih ediyorum. A E uzunluğu da ne çıkacak? on beş. E, D E C üçgeninde ikizkenar yamuktan dolayı ve köşegenlerden dolayı nasıl olacak? Burası altı ise burası da altı. Yani burada bir ikizkenar üçgen çıkıyordu. Kuralımızdan dolayı biliyoruz. A C'yi soruyor. Bir kısmı on beş, bir kısmı altı. Toplamda kaç birimmiş? yirmi bir birim olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet, A B C D ikizkenar yamuk. Alt taban üst tabana paralel. D C iki, A B on dört bize X'i soruyor. Stres olmamıza gerek yok. Şimdi bakalım nasıl bir şey yapacağız gençler. Hemen bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi ben buradan yine dikme indiriyorum. Tamam. Dikmemizi indirdik. Burası iki idi gençler. Şöyle yaparsak şuradan da dikme indirelim. Hatta daha net olabilir bizim için. Şimdi burası iki. İkizkenar yamuk olduğu için buraya K, buraya L diyeceğim. A K ile L B birbirine eşitti. on dörtten iki çıkardım. on iki. on ikiyi ikiye böldüm. altı. Bu bulduğum şey hem A K'nın hem de neyin gençler L B'nin uzunluğu. İkisi de birbirine eşit. Tamam. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Şunu sileceğim. Yani gerek yok. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Oradan dolayı hemen yapacağız aslında. Çok problem olmayacak bize. Yani şuranın sekiz olduğunu bulduk mu? altı, iki. Burası sekiz yaptı bakın. Tamam mı? Şurası sekiz yapıyor.
Şimdi gençler, ikizkenar yamuk var karşımda. A C köşegen, B D köşegen. Şuradaki, buraya isim verelim. Ne diyelim? Ee, F mi diyelim? F, A, F, B üçgeni nasıl bir üçgen oluyordu? İkizkenar üçgen. E, diklik de var. O zaman bu açı kaç derece? kırk beş derece. Bu açı kaç derece? kırk beş derece. Bakın şu üçgenden bahsediyorum. A, F, B nasıl bir üçgen? Hem ikizkenar hem de dik üçgen. O zaman burayı ben sekiz buldum az önce. Gördüğünüz nasıl sekiz yaptığımı. C L uzunluğu da mı sekiz? Çünkü bu üçgen, yine bu üçgen bakın. A, C, L üçgeni de ikizkenar çıktı. Nasıl? Bakın burada doksan derece var. Burada kırk beş derece var. Burada da kaç derece var? kırk beş derece var. O zaman şuraya yine yazıyorum. C, A, L üçgeni de ikizkenar dik üçgen. Yani C L kenarı da sekiz çıktı. Bakın burası doksan sa kırmızıyla yapayım. Burası da doksan. Şimdi C, L, B üçgenine bakalım. Dik üçgen altı, sekiz ne üçgenimiz var? on. Bitti. altı, sekiz, on. Bitti. Şu kırk beş hocam kırk beş mi eşit mi diye düşünmeyin. Bunun tamamı kırk beş değil şöyle. Tamam mı? Şuranın tamamı kırk beş değil. O yüzden hiç endişelenmenize gerek yok. Burada bildiğimiz normal özel dik üçgeni uyguluyoruz. altı, sekiz, on. Bu kadar kolay. Devam edelim. Evet, şimdi bu sorudan önce bir kuralımız var. Hemen ona bakalım. Az, aslında az önceki soruda da uygulayabilirdik bunu. A B C D ikizkenar yamuk ve A C köşegeni ile B D köşegeni birbirine dik ise yükseklik neymiş? Alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl şeklinde. Tamam mı? Ama ikizkenar yamuk olacak şeklimiz ve köşegenler dik kesişecek. Yani bu kuralları sağlamazsa uygulayamayız. Bakıyorum soruma. Yamuğun yüksekliği soruluyor. Bakıyorum köşegene. Şekil ikizkenar yamuk. Bir kere o önemli. Tamam. A C köşegen, B D köşegen dik kesişiyorlar. Bakın burada doksan derece var. Tamam. O zaman yükseklik neydi? Alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl. on dört bölü ikiden karşınıza bakın oldukça kolay çıktı. yedi birim olarak bulunur. Aslında burada kolay olması değil önemli olan, başka soruları çözerken aklınıza gelmesi değil mi?
A B C D ikizkenar yamuk. Bakıyorum. Alt taban üst tabana paralel. A C köşegeni ile B D köşegeni birbirine dik. A E altı. Bize A B uzunluğu soruluyor. Şimdi ikizkenar yamukta A E B üçgeni nasıl bir üçgendi? İkizkenar bir üçgen. O zaman burası da altı. Şimdi burası ikizkenar bir dik üçgen olduğuna göre bu açılar mecburen kırk beş kırk beş doksan üçgen olacak bu. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde de şöyle bir kural var. Yani bana doksanın karşısını soruyor ya A B kenarını gençler. Kenarlar altı altı ise doksanın karşısı altı kök ikidir. Ben size bunu kural olarak da buraya tekrar yazayım. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kenarlarımız A A ise ki olmak zorunda doksanın karşısı neymiş her zaman? A kök ikidir. A kök iki. Devam edelim. Evet, yine ikizkenar yamuğumuz var karşımızda. Yamuğun yüksekliği soruluyor. Şimdi gençler bakacağız şimdi hemen. Alt taban üst tabana ne? Paralel. Güzel. Şimdi ikizkenar yamukta A C köşegen B D köşegense şu buraya K diyorum. D K C üçgeni ikizkenar üçgen olmuyor muydu? O zaman burası kırk beş ise burası da kırk beş. kırk beş kırk beş doksan yaptı. yüz seksenden doksan çıkardım. doksan kaldı. Bu açı ne? doksan derece. E bu köşegenler dik kesişiyor. Hatta hocam ama diklik bu tarafta değil diyenler için yapalım. Burası doksan, burası doksan, bakın burası doksan, burası doksan. Köşegenler dik kesişiyorsa yamuğun yüksekliği neydi? Alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl. yirmi bölü ikiden yükseklik neymiş? on. Burada önemli olan sizin şeklinizin ikizkenar yamuk olması ve köşegenlerin dik kesişmesini ispatlamanız gerekiyor. Tamam mı? Yoksa kuralı uygulayamayız. Evet, devam edelim. A B C D ikizkenar yamuk. Tamam. A D B C'ye eşit. A H dört görünüyor. K C iki o da görünüyor. Bize x'i soruyor. Şimdi gençler sırayla gidelim. A E B üçgeni. A E B üçgeni ikizkenar yamuk olduğu için şekil. Burası da ikizkenar üçgen. O zaman ikizkenar bir şöyle diyelim hem de dik bir üçgen. Çünkü E açısı doksan derece. O zaman burası mecburen kırk beş, burası mecburen kırk beş derece mi?
Bunları yazdım. E yine bakın burası doksan, burası kırk beş, burası da kırk beş derece. Gördüğünüz gibi burada da A H E ikizkenar. O zaman burası dört. Yine bakın burası kırk beş, burası doksan. Buraya da ne kalacak? kırk beş. E bu da ikizkenar bir üçgen çıktı. E H B de ikizkenar bir dik üçgen. Burası da ne? dört. Bunları ne yaptık? Bulduk. Güzel. Şimdi gençler, peki neydi? Ters açılar birbirine hatırlarsanız eşitti. O zaman burası da bakın E'nin bana bakan tarafı doksan ise tersi de doksan. E, D E C üçgeninde şeklimiz ikizkenar yamuk olduğundan dolayı A C ve B D köşegen olduğundan dolayı bu da ikizkenar bir üçgendi. Şöyle yapıyorum. Z kuralından dolayı bakın burası kırk beş ise çünkü alt taban üst tabana paralel bakın. Şu kırk beşi görüyorsunuz. Z'den dolayı burası da ne? kırk beş derece. O zaman gençler paralellikten dolayı burası da doksan derece. Bakın alt taban üst tabana paralel. Paralellikten dolayı burası doksan, burası da doksan derece. Yine burada küçük bir ikizkenar dik üçgen mi var? Bakın doksan, kırk beş, yüz otuz beş yaptı. Buraya da kırk beş kalır. Yani o zaman burası iki ise burası iki. Hatta aynı şekilde bakın burası da kırk beş. Çünkü ikizkenar D E C ikizkenar bir üçgen. kırk beş. Burası da doksan. Burası da mecburen şu küçük yerde kırk beş. Hatta bize D K sorulsa ikizkenar üçgen olduğu için D K E burası da iki çıkardı sorulsaydı. Şimdi ben böyle yaparak neyi buldum biliyor musunuz? K H uzunluğunun bakın K E iki, E H dört, altı olduğunu buldum. Tamam mı? K H uzunluğunun ne olduğunu bulduk? altı olduğunu bulduk. Peki başka ne yapabiliriz? Yapacağımız şeyler var. Şöyle yapacağım. Şekil karışmaz inşallah. C'den karşıya dikme indireceğim. Tamam mı? Burası dikme. Dik olmak zorunda. Buraya da L diyorum. K C iki ise L H tam karşısı olduğu için iki olacak. Ama az önce H B'de dört yazıyordu. O zaman buraya ne kalır? iki kalır. Beni dikkatli takip edin. Biz az önce K H'ın altı olduğunu bulduk. O zaman C L de bu, bakın K H da yamuğun yüksekliği, C L de yamuğun yüksekliği. Mecburen burası da ne olacak? altı olacak. E karşıma şöyle bir dik üçgen çıktı. Biraz detaylı bir soru. Zor değil ama detaylar var.
Karşıma C, L, B dik üçgeni çıktı. Burası altı, burası iki. Bize x soruluyor. Mecburen biz böyle bir özel üçgenimiz olmadığı için Pisagor yapacağız. X kare eşittir altının karesi artı ikinin karesi. Yani x kare otuz altı artı dörtten x kare kırk demek. kırk da dört, şöyle karekökünü alalım her iki tarafın. X kare x diye kök dışına çıkar. kırk da ne demek gençler? dört kere on demek. dört dışarı iki diye çıkar. on çıkamaz. Yani bizim x'imiz iki kök on santimetre olarak bulunur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.